Kıymetli dostlar merhaba. Şimdi Yücel hocamın motosikletini bayağı bir denedik, böyle köy yolları yaptık, stabilize yollarda gittik geldik. Şimdi asfalt deneyimini yaşıyoruz. Yücel hocam Nevada'yı, ben de Küba 200 değil mi hocam? Küba 200'ü, K-Light 200'ü deneyeceğim şimdi. Buraları <laughs> keseriz hocam. Neydi bu lan bu marka?
Superlight.
Küba K-Light diyor.
K-Light.
Değerli dostum, kıymetli arkadaşım, formatımı şöyle yapıyorum. Önce motor hakkındaki fikirlerimi sadece kelime olarak söyleyeceğim sana. Heybetli, şık, CG motoru, kolay tamir, keyifli, gitmiyor. <laughs> Bunlar benim motoru ilk sana anlatmak istediğim kelimeler. Şimdi teknik özelliklerine geçelim. Şimdi 13 beygirlik bir gücümüz var arkadaşlar. Torkumuz da sanırım 14-15 civarı. Yağ ve hava soğutmalı. Bakın hava soğutmalı motorları ben çok seviyorum. Bunda ekstra bir de yağ soğutması var. Bazen yağ soğutmalılar sorun yaratabiliyor. Ancak bundaki yağ soğutma sorunlu bir yağ soğutma sistemi değil arkadaşlar. Bu bir avantaj. 5 vitesli. Viteslerimiz gayet yeterli. 6. vitesi isteyecek bir güç yok zaten. Konfora gelelim. Frenlere gelelim arkadaşlar. Frenleri kötü, çok dikkatli olun. Ön fren bir kere disk fren. Ama disk fren o mesela Rega Raptor'daki o disk fren, o fren tutma hissiyatını vermiyor. Ama fena da değil. Arka kampana motorumuz çok hafif olduğu için çok çabuk kayıyor arka teker. Dikkatli olun arkadaşlar. Ben köy yollarında da denedim. Konfora gelelim arkadaşlar. Bakın yani öncelikle güzel şeyler söyleyelim. Bak bu motor güzel bir motor. Harika bir başlangıç motoru özellikle. Konfor, ben bu motorun üzerine önceki yıllarda ilk oturduğumda şunu diyorum. Ya ne kadar heybetli ve ne kadar konforlu. Motorla yolculuğa çıkıyorsunuz. Şehir içerisindeyseniz özellikle ya da 50'ye 60 kilometreyi geçmeyeceğiniz köy yollardaysanız bir Nevada'dan, bir Honda Shadow'dan hepsinden konforlu abi. Motorun konforlu oluşu kısa mesafeli yolculuklarda size kendini gösteriyor. Ancak ben bir uzun yol yapayım diye Konya yoluna, Ankara yoluna çıktığınızda o zamansa tam tersi konforsuz bir motor oluyor. Yani başlangıç motoru diyoruz işte. O yüzden başlangıç. Yani nedir başlangıç? Şehir içerisinde gezmek, ilçelere ve köylere gidiş gelişte inanılmaz konforlu arkadaşlar. Dik oturuşu zaten o konfor veriyor. Depo yüksekliği, gidon açısı ve o şasenin, yani senin şu oturuşuna bir diklik veriyor. Bu gerçekten her motorda yok. Mesela Nevada'da şöylesin abi. Biliyorsun yani sen bunu.
Arkadaşlar performansına gelin. Gerçek, reel. Biz bunu 20.000 kilometre kullanan arkadaşımıza da sorduk. Tamam mı? 60.000 kilometre, çok pardon, 20.000 kilometre kullanan 125 cc'si yeni çıkan 20.000 kilometre kullanan arkadaşla da görüşmüştük. Biz bunu 60.000 kilometre kullanıp da başından her türlü sıkıntı geçen arkadaşla da konuştuk. Bakın yine de motoru çok övüyor. Blokta çatlatmış, şu da olmuş, bu da olmuş ama motoru çok övüyor. Bunlardan korkmayın. Bunlar yaşanabilecek şeyler. Siz yaşayacaksınız değil. Bu motorun ya Superlight 200'ün çok ilginç bir yüzü var. Arkadaşlar yani kullanıcıya göre değişiyor. Kronik bir sorun yok doğru düzgün. Ama kullanıcı mesela çok zorlayan, çok tecrübesiz, bunu racing gibi kullanılan bir motorcunun elinde bu motor hacamat olur ve seni yollarda mahveder. İllallah edersin. Ama bilinçli, keyifle bu işi bilerek kullanan bir motorcunun elinde de belki 40.000 kilometre motor bloğuna hiçbir zarar gelmeden, şanzımana belki zarar gelmeden gidebilecek de bir motor. Bu ikisinin ayrımına varın. Bu arkadaşların, Apache arkadaşların sürekli yaşadığı sorunları da bu motorun kronik sorunu zannetmeyin arkadaşlar. Performansa gelin. Benim kendi denediğim performansa. Son hız arkadaşlar 110. Ya 115-120 diyenleri siz aldırmayın. Hatta son hız 100 de. Hadi biz 110 diyelim buna. O da eğimli yollarda. Ara hızlanma 70 ile 80 arasında. Yani bir arabayı sollayacaksan 60 ile 75 arasında solla bence. 75'ten sonra hızı çok çok düşüyor. Yokuşlarda 70-75 ile 60-70 arasında yokuşlarda rahat gidiyor. Rahat gidişi o. Şimdi arkadaşlar hemen yol tecrübelerimizi bir aktaralım. Şimdi ilk bu motosiklete bindiğimde ya bu motor acaba gitmiyor mu? Gerçekten yani zaten tasarlanış şöyle 200 cc ama sanki bir 180 cc gibi bir motor var. Üzerindeki motor CG motorundan devşirme, geliştirme bir motor. Çok hıza yönelik bir motosiklet değil. V motor olmadığı için, ciddi bir tork olmadığı için, beygir de olmadığı için o sırtında o hissetmek istediğin o mesela bugün en kötü Bisan Roadstar'a bin, o sırtında bir hissedersin. O viraj alırken o virajın çıkışında ip gibi çıkabilmen için, o kontra tekniğini yapabilmen için o torku biraz, o gücü sırtında hissetmen lazım. Böyle bir güç sırtında hissetmiyorsun ama bir güç var. Güzel yani yeterli seviyede bir güç var arkadaşlar.
Ama yani rahat rahat. Titreşime gelelim. Şimdi bu motorda sanırım arkadaşlar balansör var. Çünkü bir CG motoru yani 80'den sonra tiril tiril titremeye başlar. Bunun üzerindeki motor 90'dan sonra titremeye başlıyor. 95'ten sonra da artık hissettirmeye başlıyor o rahatsızlığı. Ben bunda balansör olduğunu düşünüyorum. Onu araştırmadım. O benim eksiğim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar avantajları ne peki bu motorun? Şimdi kronik sorunları yok ama sorunlarından bahsedeceğim. Avantajları bir kere servisi çok abi. Ya git şu mahalle arasındaki Ahmet Usta'ya ver, tamir eder abi. Üzerindeki CG biliyor zaten. CG motoru yani. Ve bütün işte karbüratör sistemi, şusu busu her şey eski sistem olduğu için freni mireni kampana abi. Bunu soketler moketler kilometre saatini bile söküp kendin takabilirsin. Öyle bir motor. Lego gibi bir motor. Bu açıdan ben ilk kullanıcıya öneriyorum bu motoru bak. Bu çok önemli bir şey. Parçası çok abi. Muadili de çok. Bunu bak, bunu herkes bilmez. Sen CG ustaya götürürsün abi, dersin bunun şusu şusu eksik. Adam sana muadili bir takım markalardan, Zelsun'dan bir parça takar, statör takar atıyorum, haberin olmaz. Muadili çok bunun. Uyum, yani çok ciddi uyumlu parçaları var piyasada. Yakıtı çok düşük. Belki uzun yolda 70-80'le gidersen 3 litreler 3.2'lere düşürebilirsin ama ortalama 3,5-4 arası yakıyor arkadaşlar. Bu da çok ciddi anlamda düşük bir yakıt. Kıvrak ve rahat bir motor. Bak bu açıdan benim çok hoşuma gitti. Şimdi şehir içerisine sürüyorsun değil mi arkadaşım? Arkada Nevada var. Onun arkasında atıyorum ne olsun işte şey var. İnce bir motor söyleyeyim size. 250 Rally var Honda'nın mesela. Onu da anlatayım hatta. O da çok sevdiğim motorlardan bir tanesi. Nedir abi? Kıvraktır değil mi bunlar? İşte bu Rally gibi kıvrak bir motor. Yani diğer motorlar bunun yanında kıvrak denemez arkadaşlar. İnanılmaz kıvrak bir motor. Yani bir kurye bu motosiklette çok rahatlıkla bu görevini yapabilir. Ben bu kıvraklığa bayıldım ya. Oyun oynuyorsun. Al bir tane, hatta dedim ki ya Yücel dedim bundan bir tane alayım da ben de seninle böyle köy yolları möy yolları fıtı fıtı kullanayım dedim yani. Arkadaşlar kıvrak rahat bir motor. Şimdi sorunlarına gelelim. Bak gözün korkmasın. Bak baştan söylüyorum. Motosikletin sorunlarını anlatacağım sana videoda. Ama gözün korkmasın. Bunu sen yaşayacaksın değil. Çünkü bunlar kronik değil. Şimdi bu motor da aslında çok bozulacak bir motor değil. Değil abi. Racing olduğu için, genç olduğu için o güzel arkadaşım sonuna kadar o ara sokakta onu Deniyor deniyor. O bloğu çatlamayacak bloğu çatlatıyor bu çocuklar. Şimdi bu çocuklar aramızda da var mı genç arkadaşlar? Şimdi alacaksınız bu motoru, güç isteyeceksiniz abi. Ta 90'da 3. vitese çat atacaksın, bunu vereceksin Elma Dağı'da gaza, pat diyeceksin, bloğu bırakacaksın. Yani bu motorun kroniği değil. Bu senin kroniğin abi. Sen gençsin yani. Durmuyor. Kan orada akıyor yani. Haklısın, anlıyorum ben seni. Şimdi değerli güzel kardeşim, benim güzel arkadaşım. Bak şimdi bu motorun kroniğe girer mi? Bence gene girmez ama vidaları inanılmaz gevşiyor bak. Bak bunu arkadaşlar da söylüyor. Vidalar tiril tiril gevşiyor. Biz bunu somunlarına kadar aldık, inceledik abi. Biz bunu biliyorsun yani. Sıktık yani, değil mi? Direksiyonla dokunduk. Biz bunu demirine çat çat vurduk. Biz bunu peçeteyle <laughs> anlattık, ne bileyim. Biz bunu motosikletle anlattık abi. Yani her söylediğimi de eyvah bu motor kötü zannetme. Şimdi inanılmaz gevşiyor. Onu sıkacaksın. Onun çözümleri ben diğer videolara bak anlattım hep bak. Gaz yeme sorunu. <clears throat> Şimdi bu motosiklette eski tip bir karbüratör var. Satın alırsan da dikkat et. Karbüratörde aşırı soğuklarda vuruntu şu bu sebebi çatlama olabilir bak. Olmaz değil. Karbüratörünü yenilersin. Çatlama olabilir. Veyahut karbüratörün tıkanabilir. Sık sık tıkanmaz. O işte şuradan benzin aldım, buradan benzin aldım. Bunlar da şehir efsanesidir. Karbüratör abi bu. Memesi düşebilir. Karbüratör tıkanabilir. Bunlar olabilir. O yüzden biraz tıkandığı için aralarda böyle giderken stop ediyormuş gibi his yaratabilir. Bir zahmet karbüratörün ayarını yaptır, temizlettir, yoluna devam et. Bunlar yaşanır. Bunlar kronik değil. Şimdi egzoz demirinde zırıltı var bu motor. Bunu ben sordum kulüpteki arkadaşlara. Onlarda da oluyormuş. Yani buna bir takım böyle kaynak yoluyla çözümler bulanlar oluyormuş. Bu kronik diyebiliriz. Şimdi amortisörlerinde bir böyle bir şey hissediyorsun. Yani çukura girince böyle tak çat sanki patlak gibi. Ben onu şöyle inceledim. Abi biraz sızıntı oluyor amortisör yağında bunun. Ya da yağı yeterince toplanırken koyulmuyor. Ona bir baktırsa o amortisörde kronik bir sorun yok. Ama çok dediğim gibi yani sert bir amortisör o. Şimdi şanzıman ve blok çok söylüyor, çok mesaj veriyor. Şanzımanı dağılıyor abi. Şanzıman şöyle olur, böyle olur. Motorun gücü yeterli olmadığı için ve sen de şehir içi asıl amacı olan bu motoru şehir dışında keyfi olarak kullandığın için, arkasına da çantana mantara yükü doldurduğun için ve o yokuşlara, efendim o yokuşu işte kamyonun arkasında kalmayayım korkusuyla 3. viteste sonuna kadar zorladığın için ya da 2. viteste sonuna kadar zorladığın için 3'ten 2'ye çat diye attığın için 4'ten 3'e çat diye vites attığın için oluyor. Ancak CG motorundan devşirme olduğu için de bakın bloğu çok sağlam da diyemem. Böyle çok sağlam bloğu var. Şöyle motor, böyle motor diyen arkadaşlar var. Biz bu saçları değirmende artmadık. Naçizane öyle çok sağlam bir bloğu da var diyemem arkadaşlar. Motor bloğunun çok sağlam olduğunu söyleyemem. İçerisindeki elemanlar Regal Raptor'a göre sağlam. Ancak mesela bunun boşa atma sorunu oluyor mu? Abi bu kadar ekmeğe bu kadar köfte misali. Yani bu paradaki bir Çin malı başlangıç motoru da boşa atma sorunu olur. Bu da kronik değildir. Biraz gaz ver, boşa atarsın. Kronik olan şanzımanın sürekli dağılmasıdır. Şanzıman sürekli dağılıyor mu arkadaşlar? Ona bir bakmanız lazım. Şimdi ben şanzımanının çok kuvvetli olduğunu düşünmüyorum açıkçası bu motoru. Yani bu motoru şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi karpuz vardır, vurursun vurursun kırılmaz. Karpuz vardır, dokunursun çatlar. Şimdi bu dokunduğunda çatlayan bir karpuz da değil, çekişle kırman gereken bir karpuz da değil. İkisinin ortası. Dolayısıyla sen bu motoru kullanırken bakımlarına bakaraktan, yokuş çıkıyorsan onun gerçek kendi vitesinde yavaş yavaş çıkaraktan, böyle vın vın hın hın gaz yapmayaraktan, gerekirse çok bakımlı ve çok güzel kullanaraktan sürmen gerekiyor. Yoksa bu motor sana küser. Başlangıç için alınır mı? Abi başlangıç için git bu motoru al. Bak gerçekten başlangıç için bu motoru al. Bu motor güzel kullanırsan seni sanayiye götürmez. Sanayiye götürürse de inanılmaz küçük rakamlara bu işi halledersin. Bak bugün bir blok çatlat arkadaşım. 6000 liraya toplarsın bu motoru usta işçiliğiyle birlikte. Bugün bir şanzıman dağıt arkadaşım, 4000 liraya toplarsın bak. Bugün ne tarihi biliyorsun ya. Yazıyor orada 2023'ün Eylül, Ekim, Kasım. Evet, Kasım. Şimdi yani bugün bu motosikleti güzel ve kıymetli genç dostlarım kullandığı için şuna dikkat edin. Bak alırsanız da motosikleti satın alırken elden çıkarmak için satan arkadaşlarımız olabiliyor maalesef. Bunu da söylemiyorlar. Blok kırdığında, şanzıman dağıttığında içerisine kaynak yaptırıyorlar. Bunu bana söyleyen usta. Kendi usta. Kaynak yaptırıyorlar. İçerisindeki dişleri mişleri kaynatıp gelişi güzel. Hani bir 6 ay idare edecek kadar satmak amacıyla buna da çok dikkat edin. Bir motor gereğinden çok ucuz satılıyorsa onu da lütfen düşünün bir arkadaşlar. Ben Başlangıç motoru olaraktan bunun sıfırının 125 cc'sini öneriyorum. Bu motosikletin de kilometresi düşürülmemiş, gerçekten düşük kilometrede bir motosiklet sl 200 alırsan keyifle binersin. Sağlam motor, rahat motor ama sürerken dikkatli ol. Sana inanılmaz keyif veriyor ama çok da gitmiyor. Bunu da bil. Kıymetli dostum, değerli arkadaşım, Mucit Maker adında ahşaptan ve mekanik sistemlerden oluşan bir oyuncak üretiyorum. Bu oyuncakları tasarımını da ben yapıyorum. Tasarımcısıyım. Marka Mucit Maker. Biz bunu oğlumla, burada YouTube'dan hiçbir gelirimiz yok. Oğlumun naçizane burada abone oldukça, beğenildikçe, bu sayı arttıkça belli sayılar belirledik. İşte diyoruz ki mesela 20 abone oldu. Hadi alalım işte 30 tane oyuncak dağıtalım. Gidiyoruz. Bunların reklamı yapılmaz, bunlar çekilmez, hoş şeyler değil asla. Ama söylüyorum yani belli sayı oluştukça işte 20 tane 30 tane neyse gariban mahallelerinde gerekirse gidip bu oyuncakları oğlumla dağıtıyoruz çocuklara. Abone bu yüzden olursan çok sevinirim. Kendine iyi bak motorcu dostum. Allah'a emanet ol. O kadar çok motor denedik ki ya. Diyorum ya daha geçen hafta 3 tane sıfır. Birisi 600'lük, birisi 500'lük, birisi 250'lik motosiklet denedim arkadaşımın galerisinde. Bunları anlatacağım tabii ki ama videolarını çok gösteremiyorum. Kendine iyi bak, tamam.